Herkese selam, Merter Elektronik'ten ben Ercan. Bugün sizlere kağıt geri dönüşüm makinemizi tanıtacağım. Bu makinemiz normal kağıtları veyahut da kartonları geri dönüşüm amacıyla kullanmanıza yarıyor. Nasıl bir şey diye soracak olursanız öncelikle bir makinemizi hemen başlatalım. Çalıştırdık. Birinci kademede başlatıyorum. Birinci kademeyi aldıktan sonra stop butonu bize bakar şekilde koyarsak karton diğer taraftan çıkacaktır. Eğer ki ikinci kademede çalıştırırsak karton bu taraftan gelecek, bu taraftan çıkacaktır bu şekilde. Bilginiz olsun. Biz şimdi bu tarafta olduğumuzdan dolayı birinci kademeyi alıyorum. Hemen kartonumu yerleştiriyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir geri dönüşüm hizmeti sağlıyor bize. Bu genelde paketlemelerde kullanılıyor. E-ticaret sektöründe veyahut da butiklerde vesaire ufak tefek çaplı işletmelerde kullanılabilir. Rahatlıkla bir paketleme malzemesi size üretir. Şimdi ürünümüzü bir durduralım. Öncelikle bir güvenlik uyarılarına bir bakalım. altı milimetrenin altında karton kesinlikle kullanılmaması gerekiyor. Eğer ki kullanılırsa bıçaklarına zarar verebilir makinenin ve bu sebepten dolayı ilerleyen zamanda kartonlar düzgün kesilemeyebilir. İkinci uyarımız, bu alandan veyahut da bu alandan kesinlikle herhangi bir parmak, el vesaire uzatılmaması gerekiyor. Tornavida, bıçak kesinlikle ve kesinlikle sokulmaması gerekiyor. Eğer ki sokulduğu takdirde cihazın bozulmasına kadar gidebilir bu durum. Ayrıyetten hemen yan tarafımızda duran bir stop butonumuz var. Hemen size işlevini göstereyim. Bir tane karton almam gerekiyor. Şöyle bir karton kutuyu aldım. Kesmem lazım öncelikle. Karton kutumu kestim. Geldik cihazımıza. Birinci kademede tekrardan başlatıyorum. Kartonumu veriyorum. Acil bir durum oldu. Yanlışlıkla parmağınız buraya sıkıştı. Bastığınız gibi anında makine durar ve hiçbir şekilde devam etmez. Peki bu kartonu geri çıkartmak istiyorsunuz diyelim. Nasıl yapacaksınız? Stop butonunu hemen sağ tarafa çevirdiğiniz zaman devam edecek. Eğer ki kartonu diğer taraftan çıkartmaya devam etmeyeceksiniz, yani bu taraftan çıkartacaksanız kademe ikiye alıyorum ve stop butonunu sağa doğru çeviriyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi karton geri bana gelecektir. Görmüş olduğunuz gibi güzel bir paketleme malzemesi bizi karşılıyor böyle. Bu ince bir kartondu. Şimdi sizlerle birlikte kalın bir karton denemesi yapacağım. Bunu da kenara alıyorum hemen.
Normal şu tarzda bir koliden kesmiş olduğum bir karton bu. Bu arada e, şunu söylemekte fayda var. Buradaki alanımız tamı tamına elli santimetre. Yani bu da şu demek oluyor. elli santimetre genişliğe kadar karton buradan verebilirsiniz ve karşı taraftan alabilirsiniz. Şayet elli santimin üstünde olursa bu taraftan koydum, elli santimi geçti. Şuradan buraya kadar geliyor karton. Bu tarafı paketleme malzemesi olarak çıkmayacaktır. Bilginiz olsun. Hemen tekrardan cihazımın başındayım. Kartonumu hafif içeriye verdim. Birinci kademeye verdim ayarını. Kartonu ileriye doğru sokuyorum. Yaklaşık kırk iki desibel kadar bir ses şiddeti var çalışma esnasında. Bu da pek kulağı rahatsız etmiyor açıkçası. Görmüş olduğunuz gibi gayet güzel ve sağlıklı bir paketleme malzemesi bizi karşılıyor. Hiçbir problem yok. dokuz milimetreye kadar olan, hatta on milimetre diyelim. on milimetreye kadar olan her türlü karton malzemeyi buradan paketleme malzemesi olarak çıkartabilirsiniz. Bir süre kullandıktan sonra cihazımızın kendi içerisinde karton parçacıkları birikebiliyor. Bunu da hemen arka tarafta bulunan çekmecesine çekerek alabilirsiniz. Buradaki toz, pislik vesaire hepsini toplayabilirsiniz bu alanda. Tekrar yerine geri yerleştiriyorum. Bu kadar. Ürün linkini açıklama kısmında bırakıyorum.